Sigortacılıkta hasarın çok değerli olduğunu biliyoruz. Sigortalılar açısından doğru ve iyi sigortacı hasarda belli olur derler. Peki sigortacılar için durum ne? Sigortacılar için hasar çoğu zaman uğraşılması gereken işlemlerle sigortalıya destek vermek. Ancak burada unutulmaması gereken konu şu. Hasar bir lütuf ödemesi değildir. Sigortalının hak ettiği ve ödediği paranın karşılığını alacağı bir ödemedir. Hatta hasar durumunda sigortalılara son derece hassas, bilgilendirici ve empatik yaklaşmak gerekmekte. Evet, bunun devamında ise şunu da belirtelim. Hasar olmazsa sigortalılar ya da belirli yıllarda ödenen hasar sigortalıların poliçeyi yenilemesi için sağlık sigortasından konut poliçesine kadar, hep konut sigortasına kadar çok motive edicidir. Peki Türkiye genelinde geçtiğimiz yıl ödenen hasar prim oranlarına, branş bazında hasar prim oranlarına bakalım. Evet, sağlık ve hastalık sigortasının geçtiğimiz yıl ödenen hasarı toplam hasar pastası içinde %20'lik bir pay alıyor. Kara araçları sorumluluk sigortası ki burada bunun zorunlu trafik sigortası olduğunu yoğun olarak biliyoruz. Toplam ödenen hasarın %31'i bu şekilde ödenmiş. Yangın ve doğal afetlerin payı %18, kara araçları yani kaskonun ve benzer tüm araçların payının, kara araçları payının %16 olduğunu görüyoruz. Gelen zararların %5, hayat sigortalarındaki zararların ise %4 civarında olduğunu ve hasar ödendiğini görüyoruz. Diğer %6'lık oransa makine, mühendislik gibi birçok diğer branşa kaymış durumda. Türkiye'de ödenen geçen yılki hasar prim oranları branşlar bazında bu şekilde.